Deniz üzerinde çalışırken ekstra ekstra her an düşecekmiş gibi düşünün. Elleri gördük ya.
Ve
Sağanakta Ice'in faydaları var. Senin
Öz güneş panellerine kadar dalga yemiş. İyi değil bu, iyi değil, istemiyoruz.
böyle havalarda eğer yelken açmazsanız daha çok sallanırsınız.
45-45. Tamam, bende feci rüzgar var. Rüzgar göstergemiz çalışmıyor. <laughs> Evet, şimdi can yemeklerimizi alıyoruz.
Ve nehir.
Güneş yok. Sisli puslu bir hava var. Ve soğuk esiyor. Ve biz de şimdi Akro Capello burnunu geçmeye çalışıyoruz. Akro Capello burnundan sonra bu sefer biraz daha kuzeye doğru yükselip koyda kalmayı planlıyoruz. Koy muydu, liman mıydı tatlım orası?
Liman.
Liman mı?
Feribotların geldiği liman.
Okey, denize girmek istiyorduk ama hava serin. Hiç denizlik bir hava değil. Ve bugün rotayı falan da tamamen ben çizmeye çalışıyorum. Hızımız çok 3,5 falan, yani çok aslında düşük diyeceğim ama esen rüzgar da zaten. Ya şeyden çıktığımızda nasıl da Özkan, limandan çıkarken dedim ki coştu coştu hava.
Dağdan sağanak yapar.
Nasıl gideceğiz çok. Aha. Bence biraz ben veriyorum tabii Özkan. Rüzgara bakıyoruz bu arada. Rüzgar gününe bakıyorum ben çünkü bizim buradaki rüzgar göstergesi biraz problemli bu aralar. Ama şu an doğru gösteriyor gibi mi? Ve bu arada sadece ön yelkenimiz açık, cenovamız açık. Şu an 4 yaptı. 4'le gidiyoruz. Rüzgar hızımız ise 14-15 arası. Şu an sığlıktan geçiyoruz. 13 metre burası. Ve deniz çok güzel değil mi? Çok hızlı.
Kızımız Ozi çok güzel bugün. Çok keyifle seyir yaptık. Ve ben dümendeyken de böyle o kadar uysal ve güzel seyir yaptık ki birlikte. Çok mutluydum. Şimdi Öz devraldı. Kocacan ne oldu sığlık?
7 metreye kadar düştü, sonra arttı. Şimdi yola devam.
İyi ki koya girmeden yelkenleri kapamışız. Çünkü nasıl sağanaklar bindiriyor anlatamam size. Biz şuralarda yelkeni kapadık. Şuralarda bir yerlerde. Ve iyi bir öngörü olmuş. Çünkü burada cebelleşecektik o yelkenleri kapamak için. Ve hemen şu koya gireceğiz. Şuradan içeri. Şu an 45 knot esiyormuş. Ona inanmıyorum canım. Ben kendim test ettim. Evet 45. 45 45. Buraya girecektik ama vazgeçtik. Şu an hatta bu adada durmaktan vazgeçtik. Çünkü çok acayip civarna bindiriyor şu dağdan. Ve bütün gece uykusuz kalmaya değer mi? Değmez. Hazır rüzgar da var. Biz yol alıyoruz. Evet, Cenova'yla 5,5 knot hız yapıyoruz. Çünkü böyle bol sağanaklı, güçlü, kuvvetli bir rüzgar var. Ve iskeleden geliyor. İskeleden Darapaz seyriyle seyir yapıyoruz. Darapaz seyriyle seyir yapıyoruz. Nasıl bir cümle?
Doğru.
Darapaz'la yelken yapıyoruz. Sadece Cenova'mız açık dediğim gibi. Keyfimiz yerinde. Gireceğimiz, demirleyeceğimiz yerden vazgeçtik. Bence güzel karar aldık. Ne diyorsunuz? Ve bu ortak karardı.
Gerek yok. Zorlamaya gerek yok. Doğayla inatlaşmayacaksın.
Ve bu arada tabii ki atıştırmalık. Çünkü normalde şimdi demirimizi atıp yemek yerdik herhalde ama yemeğe gittiğimiz yerde.
Ve ben bunu çekerken <laughs> başıma gelen. Allah'tan kafama geçmedi. O koyda durmaktan vazgeçtik. Şimdi ana yelken açılacak.
Hep böyle olunca sallanmıyor Özlem.
Of. Of, bu kötüydü. Ve işin şey yanı trafik de sıkıştı. İki tane tanker geçiyor. Hava sertledi ve sert hava seyrindeyiz şu an. Bayağı 35'ler esiyor, 35'ler 40'lar arası.
Şu an öyle değil mi? 50'leri gördük bir ara. Sağanaklarda ama.
Ve önce Cenova ile hareket ediyorduk. Sonra denizler de kabarınca biz de dedik ki ana yelkeni de açalım. Ana yelkenimizi de açtık ve her iki yelken de açık. Şu an 7.6 hızla yolumuza devam ediyoruz. Bu havada Camadara da gidilebilirdi aslında Özkan. Ne diyorsun?
Gidesim yok. Bir ara az kalıyor inşallah ya.
Yani şu an zaten 6 mil falan yol var. 6 mil için diyoruz ki uğraşmayalım.
Yani yapılır da yok, rüzgar düşüyor çıkıyor düşüyor.
<laughs>
Ama camadan yapalım, rüzgar iner aşağıya.
Çok yük bindirmiyorum şu an. Ben biraz saldığım için yelkenleri fazlası kaçıyor.
Yani buna rağmen 7-8 gidiyoruz.
8,5 oluyor.
Mora Yarımadası'nın ucundayız şu an. Tam 4 tane tankerle kesişme ihtimalimiz var. Yani biri gitti. Bu da gidiyor. Evet, ihtimal yok da en azından yakın rotalarda seyrediyoruz, öyle değil.
Yakın. Mesela şu an bir tanesi bize kırmızı sinyal vermeye başladı. Yani hatta büyüdü ekranda bir ara. 1 milden yakınsın diyor. Yani 1 milden yakın şu anda.
Şimdi şöyle evet, burnunu gördük tankerin. Coşuyor ama yani.
Ama burada da AIS'in faydaları var. Çünkü gemi gelmeden önce bizden ne kadar uzakta ve şu an 13 knot'ta gidiyoruz biz baktığımızda. Ne kadar uzakta ve kaç knot hızla geliyor, ona göre bir hesap yapıp önümüzden geçer deyip biz hiç trimimizi bozmadık. Yani rotamızı da bozmadık, trimi de bozmadık. Oh, inşallah buydu diyoruz.
Şu an coştu yalnız Özkan.
Evet, kanala girdik yine. 8.6'ya çıktı.
Ya iyi değil bu, iyi değil, istemiyoruz.
Ama istemiyorum. Yani 7 olsun. Evet, istemiyorum.
Evet, biraz öz yelkeni boşladı ama.
Evet, son düzlüğe giriyoruz. Öyle.
Nasıldı bugün yol kaptan?
Vallahi güzeldi aslında ya.
<laughs> Belki de başka belki.
Yani tam yelkenlik havaydı ama bir ara 50 knotları gördük civarında ama Allah'tan yelkenleri kapatmıştık. Yani gördüm çünkü havanın geldiğini. Limana giriyorduk. Limana Özlem dedik ben burada uyumam dedi. Uyuyamam dedi. Seni de uyutmam deyince dedim dön dön aç. Ön yelkeni açtık 6,5 knot. Biraz açıldık kıyıdan. Civarnayı bitirdik. Sonra dedik hadi açalım, hızlanalım. 7, 8, 8,5, 9 knot geliyoruz işte öyle.
Evet, son düzlüğe Özcan'ın da dediği gibi girdik. Son 2 milimiz kaldı. Ama ben üşüdüm de yani bugün şu an.
Böyle havalarda eğer yelken açmazsanız daha çok sallanırsınız. Yani bir şekilde armaya çok yük vermeyecek şekilde yelken açın. Orantılı açın bu arada.
Valla adamcağız bayağı çalkalana çalkalana geliyor.
Bir aslında onun işine gelir yani sadece ana yelkeni açsa arkadan iter getirir ama arkadan dalga yetişiyor ona.
Adanın şu burnundan öncesi başka bir dünya.
Ama öyle bir hızlanmışız ki hala 6.30'da gidiyoruz şu anda.
<laughs> Ve adanın gölgesine girdiğin an başka bir dünya başlıyor.
Ama şeyde her burundan sonra hava değişebilir zaten.
Evet. Ve koya gidiyoruz ama koy da şansımızı dop dolu. Evet. Datralli bunlar. <laughs> 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Minimum 15 tekne var Özkan'cığım. Evet, yola çıktığımızdan bu yana en kalabalık koyumuz burası olacak.
Bunlar tapayla yatırmışlar mı? Sorayım mı tek tek? Tapağı yatırdım mı değil mi?
<laughs> Bugün öz tapanesini yatırmayı başarmış bir yelkenci olarak.
Evet. Kolay mı? Kaç gündür uğraşıyorum ya.
Ya aslında çok zor bir iş değil.
Ya bilirsen ya. Bilmezsen zor. Bilmezsen her şey zor.
Elafonisos adasındayız.
Şuraya bak 7 yapıyoruz ha.
Koyun adı da Levki koyuymuş. Şimdi Levki koyunda Alarga'da duracağız. Ve sonra güzel bir makarna, yanında of şarap, hak ettik mi hak ettik, öz, demire atalım, çak yapalım.
Ettik ettik. Havada kararmadan geldik çok şükür.
Ha bir de yani bugün çok şey hallettik aslında. Tapayı hallettik, Mora'ya geldik.
Gezdik, tatlı yedik İsmail abinin tatlısını.
<laughs> İsmail abinin tatlısı.
İsmail Şam'da. Ye dedi.
Ödüm koptu.
O diyorum ki çekmedi zaman bir iki daha sarılır.
Tatlım yapacağım. Evet, şimdi biraz da ana yelkenimizi indireceğiz. Ama biraz daha içeri giriyoruz. Yani adamların yanına aborda olacak kadar girelim bence. Sonra kapatalım. Ne dersiniz?
Şimdi rüzgar ne taraftan geliyor?
Rüzgar tabii ki iskeleden geliyor.
İskeleden geliyor. Yani biz yelkeni kapatırken iskeleye doğru motorla yol alacağız anlamına geliyor.
Evet.
Ve bu arada onlara yaklaşmamamız gerekiyor.
O yüzden evet.
O mesafeyi açıyorum şu an.
Evet, tam 16 tekne var. Biz de 17. tekne olarak gireceğiz içeri.
Öz güneş panellerine kadar dalga yemiş. 8.7. Ama çok yakınız kıyıya. Bence atalım.
Bak çapamız orada kuma girdi.
Evet, şimdi bakalım çapamızın tekne bir kendine gelsin.
O şurada ama biraz uzaklaştığımız için şimdi gözükmüyor mu?
Çok şu amcanın üstüne gider miyiz acaba ya?
Yok yok yok, şimdi kıçı dönecek şey olacak.
Evet, şimdi tekne kendine gelsin.
Kendine nasıl gelecek?
Kafayı rüzgara verecek. Evet, dönüyor farkındaysanız. Kızımın güzel totosu. Dön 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 dön. Ön biraz kuru olsaydı şöyle keyif içeceği yapardık ama maalesef ön her yer ıslak. <laughs> Teknenin her yeri ıslak. Güneş panellerine kadar ıslanmış. Günaydın. Dın dın dın. Evet, Elafonisos'ta sakin bir demir yerinde güzel bir uyku çektik ve yeni kalktık. <laughs> Ya ben yeni kalktım, saat 8.
Gidiyoruz. Evet, sorun ne? Sorun bumba ipinin fiyonk olan yeri. Şöyle manzarayı da göstereyim de. Dün burada tam 19 yelken tekne vardı durak yeri. Moranın altı burası. Evet. Durum da şu. Bu halat döne döne bazen fiyonk yapıyor. Bu fiyonk olmuş. Bunu böyle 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 açabilirsiniz ama işte sistem öyle çalışmıyor. Bunu bir rahatlatmak lazım. Ya böyle şeylerde çalışırken dikkat edin. Yani her an buradan zıplayıp aşağı gidecekmiş gibi düşünün. Bunu da hap aldık. Bir tane de bunun içinde bir lastik var. Şunu da düşürmeden alırsak. Evet. Şimdi fiyonkumuza bakalım. Bir rahatlatalım böyle halatı.
Evet, ilk önce yine şu lastiğimizi takıyoruz. Ve bunu da kilidi eğmemiz gerekiyor ki çıkmasın. Hay sıkıldım, yeter ya. Bunu da yukarı getirelim de kimsenin eline meline bulaşmasın. Evet, doğru olan da bu. Vatana millete hayırlı olsun. Bunu da niye çekiyoruz? Bir tık olsun. Yok ya, panel. Panel biraz da. Benim üçlü panelim burası. Burası daha güçlü. O yüzden iki tane seçenekten birisi varsa ben üçlünün güneş almasından tarafayım. Aletlerimizi hemen yerine koyuyoruz. Can çantam benim.
Evet, karaya çıktık. Kız orada görüyorsunuz. Burası organize olmayan bir koy. Kumsal, ufacık zaten. Tek bir aile var bugün gelmiş. Böyle yarı kaya, yarı kum. Suyun içi de keza öyle. Ama çoğunluk kum. Kumu bulduğunuz yere sallayın. Fora edin demiri. Zaten çok özel bir koy değil. Deniz çok güzel, evet, masmavi ama daha güzel denizler de vardı. Bir de bugün deniz havası yok bence.
Düz arazide yürümeyi sevmiyorum. Bir de sıcak.
Engebeli
Bir de ayağı da burası sıkıntılı. Ben çok yürütüp de şey yapmak istemiyorum. Düzelsin diye arkadaş. Bugün sabah da vurdu zaten bir yerde. İleride güzel bir koy var. Oraya gidip orada keyif yapmak istiyorum. Bir iki gün bizim arkadaşlar gelene kadar. Bu arada şey olursa sıkılırsam karşıda bir şehir var.
Neapolis.
Bir günlüğüne belki o şehre gideriz. Büyük ihtimalle %80 gideriz.
Alışveriş yaparız.
Arkadaşlar geldiğinde tekrar bu koya gideriz. Sonra bir arka burası yaklaşık bir 7-10 mil yapıyor zaten. Bir günlük bir seyirde buraya geçip orada keyif yapıp yavaş yavaş gitmeyi tercih ettik.
Bakalım. Şimdi tekneye dönmeye karar verdik. Evet, buranın adı Kitesurf Beach'miş. Şurası.
Özde bir canlı bulmuş. Şimdi onu gösterecek bize. Bakayım ne bulmuş.
Bak içinde balıklar da onu yiyor. Bak balıkları da kim kimi yakalarsa.
O bence ölmüş galiba ya.
Hay senden korktu aşağı gidiyor. Ne yapsın, en güvenli yer.
Bence ölmüş o.
Ölmedi ya. Bak yukarı doğru gelecek şimdi bak. Kafa bu tarafta bak. Bak şimdi sana doğru gelecek. İyi seyret. Ölü değil.
Neyse tamam, ben çok samimi olmak istemiyorum kendisiyle. Ne olur ne olmaz. Gölgem düşüyor zaten. Çekemiyorum ki.
Hı, durdu su bak şimdi.
Neyse ya tamam. Ben çok hoşlanmadım.
Atla bakalım.
Evet, şimdi yolda tam giderken tanıdık bir tekneyle karşılaştık. Daha doğrusu tekneyi tanımıyoruz ama teknedeki arkadaşı tanıyoruz. Elvan. Elvan da niçin, nereden tanıyoruz derseniz yatmayından. Ama Elvan'ın şöyle bir özelliği var. Elvan'ın babası bu tekneyi almamıza sebebiyet veren kişilerden biridir.
Tabii vesile oldu.
Çünkü bu teknenin eski kaptanı Elvan'ın babası. Ve şimdi Elvan'la ve yanındaki arkadaşıyla tanışacağız. Onların bir ortak koy belirledik. Elafonisos adasındaki o koya gidiyoruz. Gene zaten Elafonisos'taydık. Başka bir koya gitmeye karar verdik yani. Evet.
Evet.
Güzel bir karşılaşma oldu. Zaten Yunan'dayken bu karşılaşmalar normal. Evet. Şimdi Taha'yı bulduk. Ve Taha'yla
Merhabalar.
Galiba abi sormak lazım. Tahayla ne içilir? Hangi çorba içilir tahayla? Soru bu. Tahayla içilen çorba.
ne içilir? <laughs> İğrenç bir espri olacak ama Taha'yla tarhana içilir arkadaşlar.
Kimin tarhanası?
Sevgili Galip abi, Galip ve Füsun Duru. Eski teknelerin adı Liga'ydı ama şimdiki teknelerin adı hakkında hiç fikrim yok. Kusura bakma Galip abi. Ve yanımızda kim var?
Merhaba.
Şimdi ben söylemiştim zaten Elvan'ı buluşmadan önce. Elvan bizim bu teknenin eski sahibinin kaptanının kızı. Ve bu tekneyi almamıza vesile oldular. Bu anlamda da özeller. Bu arada elim titriyor sürekli, şöyle koyalım. Ve şimdi Taha'yla Elvan'la burası neydi? Elafonisos adasında ve Simon koyunda buluştuk. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekler soğumasın diye uzatmıyorum. Ama her ikisi de muhteşem transferciler, kaptanlar. Haberiniz olsun. Ulaşmak isterseniz bana da ulaşabilirsiniz ya da söylemek isterseniz size nasıl ulaşırlar? Hesap var mı Instagram falan?
Ama dolular. Ne yapacağım?
Şu an dolular tabii. Çok yoğun çocuklar.
Sezon sonuna kadar.
Sezon sonu kış için konuşabiliriz ancak.
Evet.
Tamam, peki ne var mı şey?
Instagram'ım var. Instagram'ım taha.brak. Arada ı yok. Söyleyeyim, çok yanlış karıştıranlar oluyor.
Tamam. Bırak mı?
BRAK. Burak.
B-R-A-K.
Benim normalde ilk adım Burak.
Okey. Hı hı.
Taha. Burak Taha adım. Taha.brak diye yaptım böyle.
Okey. Tamam, ben yazarım onu internet şimdi altta.
Tamamdır.
Peki. Evet.
Benim Elvan Atre İnaç. C ile İnaç.
Evet. Elvan alt inanç. Ama C ile.
C değil mi?
C'li.
C'li.
Tek N var bir. <laughs> Yok, tek N var.
İnanç mı? İkinci neye var mı? İnanç.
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 İnancı.
İnancı.
İnanç. Ha, ben inanç dedim. İnanç. Okey, tamam. <laughs> Evet, yemekler soğuyor. Biz yemekteyiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Elvan, sen göründün mü acaba?
Görüşürüz.
Elvan'ın muhteşem saçları.
Teşekkür ederiz tarhana çorbası için bu arada.
<laughs> Evet, şimdiden çok leziz duruyor.
Günaydın. Dın dın dın. Öz. Günaydın.
Günaydın.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bence bizim Elvan ve Taha'dan bir özür <laughs> borcumuz var.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Çünkü çocuklar bizim yüzümüzden rotalarını, yani bizimle buluşmak istiyorlardı zaten. Biz illa buraya gidelim diye ısrar ettik. Buraya geldik. Ama bizim buraya gelme nedenimiz çünkü bizim daha önce gittiğimiz yere gitmek gidiyorlardı onlar. Ve orası da çok keyifli bir yer değildi.
Korunaklı ama keyif vermiyor koy.
Biz de daha keyifli olduğunu düşündüğümüz ama çok da korunaklı olmayan bu koya geldik. Ya korunaklı olmayan derken yani bir hava yok zaten. Sadece solugan alıyor. Çok fazla solugan alıyor.
Bir de açıktan her 10 dakikada bir açıktan büyük gemi geçiyor. Roro gemisi geçiyor, tankerler geçiyor. Her 10 dakikada bir şey var. Bütün Yunanistan gemileri buradan geçiyor.
Ve sonuç itibariyle çok sallanılan bir gece geçirdik. Onlar da bizim yüzümüzden uykusuz kaldıysa Elvan ve Tacım. <laughs>
Kaldı kaldı.
Bu seferlik böyle oldu. Bir dahaki sefer sizin dediğiniz koya gideriz. Anlaştık mı? Ve kahvaltıya gelin. Kaptan bir bakar mısın şuna? Öz kaptan bir bakar mısın? Evet arkadaşlar, bu aslında ne biliyor musunuz? Patatesli yumurta.
Evet, yine uzun bir seyre çıktık. Buradan ta o köşeye gitmeyi hedefliyorum.
<laughs> Ya benim attığım çapayı beğenmedi. Topladı. Başka çapa atacak illa. Ne diyorsun? Beğenmedi mi benim attığım çapayı?
Ya kanoyla gittim, orası daha hoşuma gitti.
Evet, çünkü dün burası kalabalıktı. Dün kalabalık olduğu için istediğimiz yere gidememiştik. Şimdi istediğimiz yere girmeyi planlıyoruz. Bakalım. Ve arkadaşlarımız gelecek. Onları da burada bekleyeceğiz. Yine bir Türk kafilesi buluşacak. <laughs> Evet, burası da güzel bir koy. Ama benim favorim Balos. Gerçi şu denizin de Balos'tan ne farkı var yani. Çok güzel bir deniz. Birisi bak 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 Miço'ya bak. Birisi hiç toplamamış bile şeyi. Ya yol kısa diye yani 0.10 mil <laughs> yol geldiğimiz için 0.10 bile değildir ya.
Olacak mı?
Merdiven toplanmamış. Neyse.
Şu güzelliğe bak ya. Şükür. Bugüne de şükür. Evet, söyleyebildim. Elafonisos adasına. Benim saçım boyunca. Şu an ne yapıyorsun?
Sigortalara bakıyorum, bir temaslık var mı diye.
Evet, Özkan Bey'i şimdi yukarı çekiyoruz. Tamam mı? 1 Haziran 2022 Elafonisos adasında günü böyle bitiriyoruz.